Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Ensar'la beraber döner efsanesi oynuyoruz. Biliyor musun Ensar bu oyunu?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım başlat. Ben bu oyunu çok oynuyorum. Evet, ben de patatesi doğrayayım bir yandan. Evet doğru. Kolalarımızı koy. No. Bir dakika arkadaş. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben bir... Sen koyamıyorsun içecekli. Sen koy yemekle, tamam. Heh, ablamız geldi. Döneri doğra döneri fıt fıt fıt.
Biliyorum ki.
Çift döner doğranıyor bu arada Ensar. Çift. Çünkü bıçağımı geliştirdim ben döner. Ama bir gün de çok kasacağım para ve bir gün o otomatik kesen makineyi alacağım. Değil mi Ensar?
Evet.
Oynuyor musun peki sen bu oyunu?
Evet. Ya sen niye bu ısıtma şeyini aldın ki? Çok kötü o.
Temizleyeceğim onu, daha çok hızlandıracağım ben. Isındı ısındı.
Onu, temi onu temizleyemiyorsun ki.
Yemek oldu, yemek oldu. Koy şeylerini ablalara ver.
Tamam. Biliyorum ki.
Tam şu abi çok yazık. sekiz yüz milyon gündür aç kalmış. Bir tane bir şey yak- yakıyorsun şu an.
Hı hı.
Bir tane bir şey yakıyorsun.
Lan gördüm.
Paramızı çaldı. Neden izin verdin?
Yanlışlıkla oldu.
Keşke tokat atsaydın. Ama bir sorun daha vardı. Döner çöp olmuştu. Şu, şu, şu dar çocuğa ver bizim.
Gördüm onu da.
Şu çocuğa ver.
Ya.
Kola ver. Neyse şu çocuğa da verelim hemen biz şimdiden. Şu abiye de vererek. Evet ben çift döner aldım. Keşke ısıtmayı almasaydım ya. Değil mi Ensar?
Evet.
Ay sümüğü akıyor. Kusam mı hocam? Şu abi çok üzüldü. Git abi. Hüseyin Bot'a vereceğim ben. Hüseyin Bot abim biraz kassız kalmışsın gibi. Bunun adı bu arada Hüseyin Bot. Dünyanın en ünlü abisi.
Yo.
Hüseyin Bot senin abin değil mi? Benim abim.
Yalan.
Okulda.
Yalan.
sekiz saat.
İnanmayın arkadaşlar, yalan.
Arkadaşlar yorum, yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ensar'la ben, ben için. Size bunları söylerken döneri yaktım abi, çok kızma. Şu çocuğa vermeyeceğim. Sümüğünü akıtıyor dönerimize. Sonra müdüre söylüyor sümüklü döner diye.
Bir daha hırsız gelirse var ya paydos edeceğim artık. Değil mi Ensar?
Hı hı.
İnşallah hırsızla alamaz. Hırsız gelirse zaten kola koyalım.
Kola, kola koy, kola, kola.
Şimdi düşünsene bizim işimiz başka bir şeyden kız derken hırsız geliyor çalıyor her şeyimizi, değil mi? Şunu da şu abiye ver.
Hı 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 hı.
Aha dönerimiz yanıyordu. Of kaç T oldu? yüz kırk beş. yüz kırk beşe bir şey geliyor mu dükkan geliştirmek için?
Hayır.
Şu abiler çok kızdı. Şu yaşlı adama verim.
Ben şu ısıtma şeyi olduğu için oynayamıyorum ha.
Neden?
Çok zor. Bende yok ama.
Doğru diyorsun. Ama oyunun en iyi şeyiymiş.
Yo.
Çünkü herkes kullanıyor bunu.
Çok kötü.
Ay yetiştiremedim abime.
Yavaşlatıyor beni çok.
Hiç yavaşlatması bir şey yok. Hiç yavaşlatmıyor bizi. Ben bu oyuna alışık olduğum için ben yavaşlamıyorum. Topla topla.
Isıtmayı unuttun.
Boş ver şu döner de yansın hadi. Benden olsun herkese.
Yanmış döner satamıyorsun ki.
Satmak istiyorum ben. Döner pişmedi ya. Bir tane abimize döner veririz. O kaç geldi şu an Ensar? Bir dakika. elli altı T L daha mı veriyorlar?
Dükkana gidelim.
Hello, ghost. We're here to clean your house.
Dükkanda ne alabiliyoruz Ensar acaba?
Man, who owns this messy house?
Evet Ensar.
It's a gamer house, duh.
Evet.
This ghost better give us a five-star rating on Yelp.
Aha reklam çıktı Ensar. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu an en ucuz eşya olarak pide var.
Hayır şu.
Pide ile aynı fiyat bu sefer. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbusa verin, sinirlerini yatıştırır. O zaman bu daha güzel değil mi?
Hı hı.
yedi yüz kasarız. O zaman bir oyun daha oynayalım Ensar. Evet, şu an beş dakika olmuş. Zık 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 doğra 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 doğra. Paketlerimizi koy Ensar. Zık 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 zık. Koy koy eşyaları, eşyaları karışık koy. Tamam. Zı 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 zık. Zı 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 zık. Rap rap. Ensar, Ensar patatesimizi doğrayıyorum ben.
Hı hı hı.
Yaşlı dedeye sen, sen yaşlı dedeye eşyaları veriyorsun.
Tamam.
Döneri pişiriyorsun.
Hı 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 hı.
Hırsızlığı kovuyorsun sen.
Tamam.
Ben de onları hazırlıyorum.
Ay.
Kurtardım.
Hı hı hı
<laughs> Ben eşyaları doğruyorum ve atıyorum oraya, tamam mı?
Tamam.
Hemen şöyle. Ben sana yanına koyuyorum eşyaları. Hallediyorum. <laughs> Adamsın sonunda. Ben dönerleri doğruyorum. Sana, sen döneri yapıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Sakın da yakma döneri. Yakarsan atarız Ensar, tamam. Al al döneri, al al. Ver şu yaşlı dedeye bir tane döner. Hadi. Kızartma makinesi seni zorluyorsa. Tamam.
Yo, zorlamıyor.
Ben par sadece kazanmaya odaklan. Şu ikili, şu kadın çocuğa ver, çocuğa ver, çocuğa ver.
Tamam.
Döner pişmesin, umurumuzda değil. Çocuğa ver hadi. Kızıyor bize. Hadi hadi. Çocuk gitme. Eh, paramızı aldık sonunda.
Yetişirdi ki.
Yetiştirdik. Şimdi ben bir tane daha patates doğruyorum, döner doğruyorum. Sen neredesin şu an? Çok iyi yapıyorsun Ensar. Ensar kol, şu yaşlı dedeye verme ha.
Hı hı.
Yaşlı dede sinirlendi daha ona yetiştiremeyiz.
Yetiştirelim ben.
Yapamayız. Şu abiye ver şu.
Yetiştireceğim ben.
Abiye ver abiye.
Hayır, yetiştireceğim. Ya niye abiye verdin?
<laughs> Abi daha çok para verdi.
Yo.
Dede kalp krizi yaşıyor şu an. Bak kalbi sondu. Ben size son veriyor. Hazırlıyorum, şu ablaya ver, ablaya ver, ablaya yetiştir. Ablayı dönerin hazır. sekiz saat bekletiyorsunuz. Bu ne? Şu şişko adamı ver. Patates koymadık. Ensar hadi hızlan.
yedi yüz T L yapamayız.
Yapamayız zaten bugün. Bizde gülmeyen bir şans var. Hadi hızlan ol. Hızlı ol, hızlı ol. Ben koyuyorum eşyaları, yeniliyorum. Hızlan, eşyalarını yeniledim. Tamam, ben eşya yeniliyorum sadece, tamam mı? Oyun yükledik. Döner efsanesi nerede? Devam edebilirsin Ensar. No. Devam edebilirsin. Hı. Döner yanıyor. Şu yaşlı dedeye ver, üzüldüm ona. Yaşlı adam. Hadi hadi, hızlanmak lazım ya. Bu oyun da ne oluyor? Bu oyun da hız gerektiriyor değil mi Ensar?
Yani.
Patatesimiz havada ya dökülecek. Döner yanacak, döner. Gelin buraya. Ne oluyor? Bozduk oyunu. Mehmet amca sen bizim şu kapıyı yerledin mi kapıyı?
Hadi. Heh, heh. Şu yaşlı dedeyi ver ver, o bize iyi para verir. Ben neden öyle üzüldü bu?
Yine kazanamadık.
Kazandık kazandık, bak bak Hüseyin Bot abimize verme.
Niye?
O bir tane döner istemez. O sekiz yüz tane istiyor. Hadi be uydurum. Hadi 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 şunu koy, koy şunu Hüseyin Bot abiye vereceğiz. Koy koy. Oh oh. Çok az para veriyor Hüseyin Bot.
Aa, kızıyor.
Şşt, gitme buradan, gitme.
Ver ver.
Yetişti.
altmış iki para.
Oo, üç yüz yaptık. Ama daha ben bir şey yapmam. Şunu yine kola verin bari. Kola.
Bedava kola.
Evet, size bedava kola veriyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir videonun sonuna gelmeyi unutmayın. Bugün bizden bu kadarlık. O zaman bizden bu kadarlık. Bay bay. Bay bay.